Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece 30 metre mesafedeyiz. Yani sadece 30 metre. Burada Domino's Pizza'nın bir arkası zaten deniz. Şu anda sizlere 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan güzel bir ev tanıtımı için geldim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere bahçe katı yerden de yüksek yapılmış. Tabii şu anda dış cephe boyası biraz böyle hani soluk bir boya değerli arkadaşlar, soluk bir boya. Binanın yaşını da söylüyorum. 15 yaşında değerli arkadaşlar. 15 yaşında bahçeli bir ev tanıtacağım. Hemen burada tabelamızın asılı olduğu yer otopark alanımız. Sahibi yurt dışında. Yurt dışında olduğu için de değerli arkadaşlar ağaçlara bakım yapılmamış. Yani bunların budanması lazım. Daha böyle güzel bir detaylı bir temizlenmesi lazım. Yerden de yüksek yapılmış gördüğünüz üzere. Ön taraftaki balkon gayet de yüksek. Buraları komple değerlendirebilirsiniz. Binada iki daire var değerli arkadaşlar. Üst katında İngiliz vatandaş oturuyor. Bu giriş katında da 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan dairemizde de Hollanda'da bir abimiz oturuyor. Onu da ihtiyaç üzeri satmak istiyor. Merdivenden çıktığımızda çelik kapımız burası ama ben detaylı bahçe kısmını da gezmek istiyorum. Malumunuz biz normalde daire çekmiyorduk ama bugün güzel bir daire, denize çok yakın, denize 30 metre mesafede olan bir dairemizi tanıtıyoruz. Katta tek daire değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim de yoruluyor. Bakımsız bir bahçe. Tabii bunun içinde güneş enerjimiz vesaire mevcuttur. Gördüğünüz üzere bahçe alanımız bu şekilde. Komşularla aramızda bahçe duvarı var zaten. Çim çitlerle de kapatılmış. Tabii bakım şart değerli arkadaşlar. Hani Anadolu'da bir tabir var. Hatta daha doğrusu atasözü var. Diyor ki bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Dolayısıyla 3 yıldan beri sevgili dostum Erol Bey evi kullanmıyor değerli arkadaşlar. Kullanmadığı için de ne temizlik ne bakım olmamış. Buraya yapmanız gereken 20-30 bin TL civarında bir masraf yaptığınızda hakikaten villa tadında bir eve sahip olabilirsiniz. Kalabalık bir bina değil. Üstte bir bayan İngiliz vatandaşı oturuyor. O da yılda şöyle diyeyim bir ay tatil yapıyor. Çelik kapımızı açtığımızda değerli arkadaşlar güzel bir koridor alanımız var. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir koridor alanımız var. İstenilirse buraya bir vestiyer alanınızı yapabilirsin ki eşyalıydı. Eşyayı çıkardı sevgili Erol kardeşim. Dolayısıyla vestiyer alanımız falan vardı. Şimdi gördüğünüz üzere bu kapı mutfak kapısı değerli arkadaşlar. Mutfağa girmeyeceğiz. Öncelikle salona çıkacağız. Hemen Salon kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere 33'e 33 eski seramikler yapılmış. Ortada avize, kliması mevcut. Gayet geniş, kullanışlı bir salonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Panjurlarımız vesaire hepsi mevcut değerli dostlar. Ama panjur şu kapalı mıydı Sinan? Açamadım ben burayı. Mutfaktan balkona çıkacağım değerli arkadaşlar. Tabi ayrı mutfak demiştim. Buradan komple böyle bir pencere, yani servis alanı düşünülmüş. Mutfaktan yemeğiniz falan yapıldığında buradan salona servis edebiliyorsunuz. Gayet temiz. İç kısmında hiçbir deforme falan yok. Aynı zamanda genelde isteniliyor işte iki oda, iki banyo olsun veya iki WC olsun. Aynı zamanda bir banyo, ayrıca WC'si de mevcut. İstenilirse iki tane de yapabiliriz. Tabii mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmına geldiğimizde eskiden akçaağaç modaydı değerli arkadaşlar. Şimdi akçaağaçtan güzel bir mutfak dolabımız var. Üstünde tezgahımız mermeritten. Buzdolabı buraya düşünülmüş. Bulaşık makinesi burası. Gayet güzel bir evye. Fırın, set üstü ocak demeyelim. Bura normalde hani eski sistemle gelmiş. Tabii siz uzatabilirsiniz. Set üstü ocak kullanabilirsiniz. Aspiratörümüz de mevcut. Tabii salondan ben balkona çıkmamıştım. Hemen mutfak kısmında da balkona çıkıyorum. Detaylı göstermek açısından değerli arkadaşlar. Villa tadında bir ev. Aynı zamanda Altınkum Mahallesi denize 30 metre mesafeli olması daha da güzel. Dediğim gibi bakım olması lazım değerli arkadaşlar. Bakım olmadığı için bu şekilde uygun bir ev diye düşünüyorum. Altınkum'da fiyatlar çok yüksek. Bilenler bilir. Benim büromda Altınkum'da Karakol Caddesi'nde. Dolayısıyla burada Karakol Caddesi'nde. Değerli dostlar, mutfağımızı tanıttık. 60 metrekare daireleri 3 milyon 900 ile 4,5 milyon TL arasında satıldı. Hatta ben bir tane 3+1 90 metrekare daire tanıtmıştım. 4 milyon 400 bin lira, fiyatını güncellediler. 5 milyon 200'e satıldı. Şimdi mutfağımızdan çıkıyoruz tekrar koridor alanına. Burada çok avantajlı iki tane şeyimiz daha var. Burada çok geniş bir alan. Tuvalet ve lavabo koymuş. İstenilirse duş da koyabilirsiniz. Bu bağımsız. Aynı zamanda değerli arkadaşlar burada da banyo alanımız var. Banyo alanının içerisine geldiğimizde tabi bunlar eski yapı, polyesterle duşakabin yapılmış. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, 80 litrelik termosifonumuz mevcut. Ama siz isterseniz gömme rezervuar vesaire değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi 20.000 TL'ye çok güzel bir ev yapabilirsiniz. Tabi hemen şöyle ana yatak odasına geçeceğim değerli arkadaşlar. Ana yatak odasına geldiğimde arka tarafta da L şeklinde balkonumuz var. Fevkalade geniş, ferah bir oda. Yatak başları şu şekilde. Gördüğünüz gibi 12.000'lik klimamız mevcut. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Her odamız balkona çıkıyor. Ben balkona çıkmayacağım çünkü demir ferforjeler var. Onlar da kullanılmıyor, kullanılmıyor, pas tutmuş. Dolayısıyla açamayacağım. Panjurlarımız mevcut. Bunlara ufak dokunuşlarla çok güzel olabilecek. İç kapılar Amerikan Amerikan kapılar gördüğünüz gibi. Tabi hemen ikinci yatak odasına geliyoruz. Buradan da balkona çıkışımız var. Işık aydınlatma için penceremiz var. Tamamı panjur sistemleri mevcut. Gene 12 binlik klimamız mevcut. Odaların ebatı fevkalade geniş. Her bir odamız, yani iki odamız fevkalade iyi. 16'şer metrekare değerli arkadaşlar. 16'şer metrekare. Zaten çift banyo tuvaleti gösterdim sizlere. İki yatak odamızı, salonu, mutfağımızı gösterdikten sonra burada da bir çocuk odamız var değerli arkadaşlar. Buradaki çocuk odası da gördüğünüz üzere ideal bir şekilde rahatlıkla iki baza atabiliyorsunuz. Buradan da pencereden ışık aydınlatma için demir ferforjeler gene cumba tarzında yapılmış. Şimdi hemen salon kısmına geçelim. Sinan kardeşim gene salonu böyle etraflıca göstersin sizlere. Hemen videomuzu bağlayalım. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece 30 metre mesafedeyiz. Yani Altınkum Halk Plajı'na 30 metre mesafedeyiz. Yapımızın yaşı da 15 yaşında değerli arkadaşlar. 15 yaşında 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, bahçeli güzel bir ev tanıtımı için geldik. Tabii fiyat konusunda sizler benden daha iyi biliyorsunuz ki denize yaklaştıkça fiyatlar yükseliyor. Şimdi Didim'de neden yatırım yapılıyor? Deniz için yatırım yapılıyor. Yani burada ulaşımla ilgili bir probleminiz yok, alışverişle ilgili bir probleminiz yok, denize girmek için hiç probleminiz yok. Yürüme mesafesi, eğlence yerleri, her şey. Eğlence istiyorum. İşte çoluk çocuğum Didim'de böyle yürüyeme mesafesi, her yere gitsin, her yere ulaşalım derseniz aradığınız nokta değerli arkadaşlar. Fiyatına gelince fiyatımız daha önce biraz yüksekti. Fiyatı düşürdük değerli arkadaşlar. Şu anki güncel reel fiyatımız 155 bin euro değerli arkadaşlar. 155 bin euroya bu güzel daireye sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.